Çocuklar merhaba. Yine dersimize kar zarar problemleriyle devam edeceğiz. Hemen ilk örneğimize bakalım. 6 tanesi 3 liraya alınıp 9 tanesi 5 tam onda 4 liraya satılan limondan yüzde kaç kar edilmiştir diye soruyor. Çözümlü soruyu da hemen çözüm kısmından da anlatmaya çalışayım. 6 tanesini 3 liraya aldığıma göre tanesini 3 lirayı da kuruş olarak yazalım. 300 kuruş diyelim 3 liraya. 300 kuruşu 6'ya bölersek 50 kuruştan alınıyor. Çünkü bir tanesi liraya gelmiyor. Yarım lira yani 50 kuruşa karşılık gelecek. 9 tanesi de 5 tam onda 4 liraya satılmış. Yani 540 kuruş. O da 9'a böldüğümüz zaman 60 kuruşa satılmış. Şimdi 50 kuruşa alınan limon 60 kuruşa satılıyorsa 10 kuruşluk bir kar var. 50 kuruşta 10 kuruş kar ediliyorsa 100 kuruşta ne kadar kar edilir? Doğru orantı. Çapraz çarpımı yaptık. 50 ile x'in çarpımı 100 ile 10'un çarpımına eşit. Her iki tarafı 50'ye böldük. O da ne oldu? X eşittir. Buradan 20 çıktı. Demek ki karımız %20'ymiş. İkinci örneğimizde de bir satıcının aldığı iki maldan X'e ödediği para Y'ye ödediği paranın 3 katıdır. Bu satıcı X malını %30 karla, Y malını da %10 zararla satıyor. Buna göre satıcının bu satıştan elde ettiği kar yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi burada Y malını 100 lira, X malını da 3 katı olduğu için 300 lira olarak alsın. Öyle değil mi? Satıcı iki maldan X'e ödediği para, Y'ye ödediği paranın 3 katı. Yani Y'ye 100 ödüyorsa X'e 300 lira ödeyecek. Peki bu malları diyor ki X malını %30 karla. Şimdi X malı 300'dü. 300 liranın %30 karlı fiyatı ne olacaktır? Çarpı %130 bölü 100 olacak ki şuradan sıfırlar sıfırları götürecek. 3 ile de 130'un çarpımı 390 olacak bakın. Demek ki 390'dan satacak. Y malını da %10 zararla satıyordu. Y malımız da neydi? 100 liraydı. 100 lirayı %10 zararla satıyorsa yani 90 bölü 100'den satması gerekiyor ki şu yüzler sadeleşince bu da 90 liradan satacak. Bunu 390, bunu da 90 liradan satıyor. Şimdi Y malını 100'den alıyordu, 90'dan satıyor. X malını 300'den alıyordu, 390'dan satıyor. Demek ki şimdi X malı için söyleyelim. 390'dan 300'ü çıkarırsak 90 liralık bir kar var.
Y malı içinde Y malını 100'den alıyordu. 90'dan satıyor. 100 eksi 90. Burada da 10 liralık bir zarar söz konusu. Peki bizden istediği neydi? Buna göre satıcının bu satıştan elde ettiği kar yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi 90 kar, 10 lira zarar. Yani 90 eksi 10'dan 80 TL bir ne var? Kar var işin sonunda. Ama bu 80 liralık karı toplamda ne kadar? 100 artı 300 lira ödemiş. Yani 400 lira ödediği bir mal var. 400 lirada 80 lira kar ediyorsa yüzde ne kadar kar eder diye orantımızı kuracağız. Gene çapraz çarpım yapıyoruz. Aynen burada olduğu gibi 400 çarpı x eşittir 100 çarpı 80. Her iki tarafı 400'e böldüm. Bunlar gitti. Burayı da 400'e böldüm. Sadeleşti şunlar. O da x eşittir 80 bölü 4'ten 20 çıktı ki %20 kar olacak değil mi? Çünkü burada 80 lira kar vardı 400'de, 100 lirada ne kadar kar olacak diye sormuştuk. Cevabımız %20 karmış. Bakın burada da zaten aynı sonuca ulaştık. Geçtik birinci sorumuza. 5 tanesi 2 liraya alınıp 8 tanesi de 5,6 liraya satılan bilyelerden yüzde kaç kar edilmiştir diye soruyor. Şimdi 2 lira 200 kuruştur. 5,6 lira da 560 kuruştur. Hesaplarımızı ona göre yapalım. Bir tanesi şimdi 5 tanesini 200 kuruşa alıyorsam 200 bölü 5 diyeceğiz değil mi? Yanlış yazmayalım. 200 bölü 5. Yani buradan ne olacak? 40 kuruş. Alışımız, satışımız ise 560 bölü 8 de buradan geldi. Buradan da 70 kuruş satış. Şimdi alış ve satış arasındaki fark 70 eksi 40'tan 30 kuruş ne var? Satış daha fazla olduğuna göre kar var. Demek ki 30 kuruş kar ediyoruz. Ama nereden kar edeceğiz? 40 kuruşa alıp, yani 40 kuruşa aldığımız ürün 30 kuruşluk bir karla satılacak. 40 kuruşa aldık. 30 kuruş kar var. O zaman yüzde kaç kar olur diye sorduğumuzda Orantımız gene çapraz çarpıyoruz. 40 çarpı x eşittir 100 çarpı 30. Her iki tarafı 40'a böldüm. Burayı da 40'a böldüm. 40'lar sadeleşti. X yalnız kaldı. Şu sıfır, şu sıfırı götürdük. Sonra şu 4 ile de 100'ü sadeleştirdik. 25 kaldı. 25 ile de 3'ü çarptık. 75. Yani 75 kuruş karımız var. Nerede bu karımız? Yüzde. Yani %75 kar olacaktır. Bizden istenen cevap. Geçtim ikinci soruya. Bir kırtasiyeci 50 tane defteri alırken ödediği miktarı 40 tane defteri satarak karşılıyormuş. Buna göre kırtasiyeci defterleri yüzde kaç kar ile satmıştır? Şimdi bir defter, bir kendimiz belirleme yapalım. Diyelim ki hani yaklaşık ne olsun? 10 lira olsun. Hani 100 lira dersek biraz fazla olur. Abartmış oluruz bir defter için. Ama bir defter 10 lira da biraz ucuz ama neyse bir defter 10 lira olsun. Peki bir defterden de karımız ne olsun? Aynı zamanda ATL olsun. ATL kar elde etsin. Bu bir defter için yalnız. O zaman 50 tane defter için, bakın 50 tane defteri 10 liradan aldık ve 40 tane defteri satıyoruz. Yani 50 tane defteri alırken ödediğimiz miktar 50 çarpı 10'dan 500. 40 defteri satarken buna eşit olacak. Peki 40 tane defter A lirada karımız var mı? 10'dan almıştık ve her bir defter için A lirada kar elde ediyoruz. Yani şurası 500 eşittir. Ne oldu burası? 40 çarpı 10 A oldu. Hatta dağıtalım. Şöyle diyelim 500 eşittir. Şu 40'ı içeriye dağıtalım. 400 artı 40A da buradan çıktı. 400'ü öbür tarafa atarsak ne kalacak? 100 kalacak değil mi? 100 eşittir 40A. Her tarafı 40'a bölersek A eşittir 100 bölü 40. Sıfırlar gitti. 10 bölü 4. O da eşit 5 bölü 2. Yani A eşittir 2,5 lira. Peki 2,5 lirayı ne kadar da kazandık? 10 lirada kazandık. 10 lirada 2,5 lira karımız varsa yüzde kaç kar vardır diyeceğiz değil mi? Yüzdesini soruyor çünkü. Yüzde karımız kaç? O zaman yine çapraz çarpım. Bu bir doğru orantı olduğu için ne yapıyorduk? Çapraz çarpıyoruz. 10x eşittir 100 çarpı 2 onda 5.
Yani buradan ne olacak? Aslında 10x eşittir. %2 onda 5'i çarparsak 10 ile çarptığımızda 25, 100 ile çarptığımızda 250 olacak. X eşittir. Buradan 25 çıkacak. 250 bölü 10'dan. Yani karımız ne oldu? %25 kar bulduk. Geçtik üçüncü sorumuza. Bir satıcının aldığı iki maldan X'e ödediği para, Y'ye ödediği paranın yarısıdır. Bu satıcı X malını %40 karla, Y malını da %5 zararla satıyormuş. Buna göre satıcının bu satıştan elde ettiği kar yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi X'e ödediği para ne olsun? X'e ödediğimiz para 100 lira olsun. O zaman Y'ye ödediğimiz para ne olacak? X'e ödediği bunun yarısı kadar oluyorsa o zaman Y'ye de bunun iki katını ödeyecek. Yani 200 lira ödeyecek. Öyle düşünelim. Y'ye 200 lira ödesin. Ve X'e ödediği X malını %40 karla. Yani 100 liralık malı %40 karla satıyormuş. Karımız 40 bölü 100. Buradan yüzler gitti. 40 TL kar var. Y malını da %5 zararla satıyormuş. Y malı 200'dü. %5 zararla satarsa 5 bölü 100. Gene şu 100 ile 200'ü sadeleştirdik. 2 kaldı. 2 ile de 5'in çarpımı 10. 10 lira da buradan zararı varmış. Peki 40 lira kar, 10 lira zarar. Yani 40 eksi 10 eşittir 30 kar olacaktır değil mi? Yani sonuçta karımız yüzde, bakın şimdi yanlışlık yapmayalım. 30 lira karımız var, doğru. 100 liralık üründe 30 liralık. Toplamda 300 liralık ürün. Yanlış gene söylemeyeyim. 200 lirayla 100'ün toplamı 300 lira. 300 liralık üründe toplam 30 lira karımız var. Evet. 300 lirada 30 lira karımız var. Yüzde kaç kar olacaktır diye soracağız. Bir doğru orantı. Hemen buradan 300 çarpı x eşittir 100 çarpı 30. Her iki tarafı 300'e bölelim. Burayı da 300'e bölelim. Şu 300'ler gitti. X burada kaldı. Şu 2 0, bu 2 0'ı attık. 30'u da 3'e böldük. Ne çıktı? 10 çıktı. Demek ki %10 neyimiz varmış? Karımız varmış bu işin sonunda.
Evet, geçtik dördüncü soruya. Bir tüccarın aldığı iki maldan A'ya ödediği para B'ye ödediği paranın 4 katı kadardır. Bu tüccar A malını %10 zararla, B malını da %30 karla satıyor. Buna göre satıcı bu satıştan yüzde kaç zarar eder diye soruyor. Şimdi A malını ve B malını ona göre bir hesaplayalım. B malını 100 liraya ödediğini varsayarsak A malı da ne olacaktır? B'ye ödediği paranın 4 katı kadar olacaktır. Yani bu da 400 olacaktır, değil mi? 400 lira ödeyecektir. A malına ödediği para B'ye ödediği paranın 4 katı kadardı. Peki bu tüccar A malını %10 zararla, 400'ü %10 zararla %10'unu hesaplayalım. Ne oldu? Şunlar gitti, 4 kaldı. 4 ile de 10'un çarpımı, yani şurada 4 kaldı. Buradan 40 lira zararımız var, değil mi? Buradan zararımız 40 lira. B malını da %30 karla. O da 100 çarpı 30 bölü 100'den yüzler gene gidince 30 TL buradan da karımız var. Şimdi 40 eksi 30'dan 10 TL neyimiz olacak? Zararımız olacak. Çünkü zarar kardan daha fazlaydı. Şimdi bunların toplamı 500 lira. 500 lirada ne kadarlık bir zararımız oldu? 10 liralık bir zararımız var. O zaman yüzde ne kadar zarar ederiz, değil mi? Yüzde kaç zarar eder diye soruyor. Yine bir doğru orantı. Hemen çapraz çarpıyorum. 500 çarpı x eşittir 100 çarpı 10. Her iki tarafı 500'e böldük. Burayı da 500'e böldük. 500'ler gitti, x kaldı. 100 ile 500'ü sadeleştirirsek burada 5 kalır. Onu 5'e bölersek 2 çıkacaktır. Demek ki buradan %2 zarar etmiş. Evet, şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Tanesi 30 kuruştan alınan 50 tane yumurtanın 20 tanesi kırılıyor. Satıcının %20 kar edebilmesi için kalan yumurtaların tanesi kaç kuruştan satılmalıdır diye soruyor. 30 kuruştan alınan 50 tane yumurta var. 20 tanesi kırılıyor. Yani 30 tane kalıyor ve satıcının %20 kar edebilmesi için kalan yumurtaların tanesini kaç kuruştan alması bizden isteniyor. Şimdi çözümlü bir örnekte yine bunun üzerinden anlatmaya çalışayım. Tanesi 30 kuruştan 50 tane yumurta alındığına göre o zaman 30 çarpı 50 1500 kuruş ödenmiş toplam yumurtalara.
Ve %20 kar edilebilmesi için, yani 1500'ün %20 karı. Hemen şöyle yapalım. 1500 çarpı 120 bölü 100 dersek %20 karlı fiyatını buluruz. Şu 2 0, şu 2 0 gitti. 15'te de 120'nin çarpımı 1800 kuruş çıkacak. Demek ki 1800 kuruş, şurada bulduğumuz 1800 kuruşa satılırsa o zaman geriye kalan 50 tane yumurtanın 20 tanesi kırıldığında 30 tane kalan yumurta var. Peki bu 1800 kuruşu 30 tane yumurtaya bölersem şunlar sadeleşti. 180'i de 3'e böldüm. 60. Demek ki 60 kuruşa satılacakmış bir tane yumurta. Cevabımız 60 kuruş olacak. Aldıysak hemen geçtim bir diğer örneğimize. Bir sütçü litresini 50 kuruştan aldığı bir miktar süte %25 oranında su katarak litresini 70 kuruştan satıyor. Buna göre suya para ödemeyen bu sütçünün karı yüzde kaçtır? İyi bir kar edecek galiba. Sütçü litresini 50 kuruştan alıyor. Hemen gene çözümlü. Şöyle demiş, sütçü 4x litre süt alsın. Çünkü %25 oranında su katacak. İşimizi kolaylaştırması bakımından 4x dersek %25'i 25 bölü 100'ü hesapladığımızda şu 1 şu 4 olacak ki 4x'i 4'e böldüm x. Demek ki x litre de su katıyoruz. 4x litre süt, x litre daha su eklenince toplam 5x litre artık o da süt oluyor değil mi? Sulandırılmış süt oluyor. Alış fiyatımız şimdi 4x litre sütü 50 kuruştan alıyordum. Yani 200 kuruş ödemişim. Ama satış fiyatım bu sefer 5x litre süt oldu ama 70 kuruştan satıyorum. Yani 5x ile 70'in çarpımı 350 kuruş oldu. Aradaki fark 350x'ten 200x'i çıkarırsam 150x kalıyor. Yani 150x'lik bir kar var. Nerede bu kar? Alışta. Yani 200 kuruş verdiğim zaman 150 kuruş kar ediyorum. Epey bir kar. O zaman yüzde kaç kar ederim? Yine doğru orantı. Çapraz çarpım yaptım. 200x ile A'nın çarpımı yüzde 150x'in çarpımına eşit. Her iki tarafı 200x'e böldük. Bakın şöyle 200x çarpı A eşittir 100 çarpı 150x'ti. Her iki tarafı 200x'e bölüyorum. Burayı da 200x'e bölüyorum. Şu 200x'ler gitti. Burada A kaldı. Burada da x'ler bir gitti. Şu 100 ile şu 200 gitti. Burada 2 kaldı. 150'nin de yarısı 75. Ha işte 75 neymiş? %75 kar.
Güzel bir kar elde ediyor sulandırılmış sütle maalesef. Evet. Geçtik ilk sorumuza. Tanesi 60 kuruştan alınan 70 tane bardağın 10 tanesi taşıma esnasında kırılıyormuş. Satıcının %30 kar elde edebilmesi için kalan bardakların tanesi kaç kuruştan satılmalıdır diye soruyor. Şimdi 70 kuruştan alınan 70 tane, 60 kuruştan alınan 70 tane bardak. Yani 60 çarpı 70'ten ne oldu? Burası 4200 kuruş ödenmiş bardaklara. 60 kuruştan 70 tane bardağa toplam 4200 kuruş ödenmiş. Ve bardağın 10 tanesi taşıma esnasında kırılmış. Yani 70 bardaktan 10 tanesi kırılınca 60 tane bardak kalmış. Şöyle kalmış diyelim. Bunu birazdan kullanacağım. Satıcı %30 kar elde edebilmesi için. Şimdi 4200'de %30 kar edecek. Yani 130 bölü 100. %30 kar demek 130 bölü 100'ü demektir. Peki buradan şu sıfırlar, şu sıfırlar gitti. 42 ile de 130'u çarpacağım. 42 ile 13'ün çarpımı 546. O zaman toplam 5460 kuruş oldu. Peki 5460 kuruş 60 tane bardağa bölündüğünde bir bardakta ne kadar satılacağını hesaplayabileceğim artık. 5460'ı 60'a böleceğim. Değil mi? Şunlar sadeleşti. 546'nın içinde 6 da 91 defa var. O zaman bir bardak tanesi 91 kuruştan satılması gerekiyormuş. Bir bardağın satış fiyatı diyelim. Evet. Geçtik ikinci soruya. Bir tüccar kilosu 40 kuruş olan domateslerden bir miktar alıyor. Ancak %20'si çürük çıkıyor. Tüccar sağlam domateslerin bir kilosunu kaç kuruşa satarsa toplamda %10 kar elde eder. Şimdi domateslerin tamamı 100 kilo olsun. Burada hesabı kolaylaştıralım. Domateslerin tamamı 100 kilo olsun diyelim. Maksat işi kolaylaştırmak. 40 kuruştan satacağım. O zaman 100 çarpı 40. Ne oldu? 4000 kuruş oldu mu? Domatesleri 4000 kuruştan aldık. Yani 40 liradan aldık. %10 karlı toplam satışı neyin? 4000'in. 4000 kuruşun. %10 Karlı satışı, değil mi? Yani toplamda %10 kar elde edecek. O zaman ben %10 karlı satışını 110 bölü 100 olarak yazabilirim ki şu 2 sıfır bu 2 sıfırı götürdü. 40 ile de 110'un çarpımı o da 4400 kuruş oldu. Demek ki 4400 kuruşa satıyoruz. Ama bunların %20'si çürük. Şimdi domateslerin %20'si çürük çıktı. Peki 100 kilo domatesin %20'si çürük çıkarsa ben bunun nesini bulmam lazım? %80'ini bulmam lazım. %80'ini buluyorsam 80 kilo sağlam domates var. Değil mi? Domateslerin sağlamı bu kadar. Evet, 80 kilo sağlam domates kaldı. Ve bunlara ne kadar vermiştik? 4400. O zaman 1 kilo domatesi 4400'ü sağlam domateslerin sayısına böldüğüm zaman 1 kilo domatesin ne kadar olduğunu bulabileceğim. Şu sıfırla şu sıfır gitti. 440'ın içinde de 8, 55 defa var. O zaman 1 kilo domates ne olacaktır? 55 kuruş olmalı. 1 kilo domatesi satışı. Domatesin satışı diyelim. Evet. Geçtik. Şu cevabımız şuydu. Evet. Geçtik üçüncü sorumuza. Bir sütçü litresini 1 liraya aldığı bir miktar süte %10 oranında su katarak litresini 1,3 liraya satıyormuş. Buna göre suya para ödemeden bu sütçünün karı yine yüzde kaç olur diye soruyor. Şimdi burada süt şöyle diyelim çünkü fiyat da var. Süt 10x olsun. Çok büyük kullanmayalım. Ve bunun içine de %10 su katılsın. Şimdi 10x'lik süte %10 su kattığım takdirde, yani 110 bölü 100'ünü hesaplamaya çalışacağım değil mi? 1 0 1 0 1 0 1 0'ı götürdü. Burada 11x kaldı. Şu 0 gitti ona göre. 11x sulu süt oldu. <laughs> Sulandırılmış süt. Tamam mı? Evet. Şimdi alış fiyatımız 1 liraydı. 10x'lik süt almıştık. 10x'lik süt 1 liradan 10x lira olur.
Peki satış fiyatımız bu alış. Satışa bakalım. Satışımız için 11x sulu süt var ve 1,3 liraya satılıyor. 11x'i 1,3 liraya satarsak o da 11 ile 1,3'ün çarpımı 14 onda 3 x lira olur. Şimdi aradaki farka bakalım. Yani satış, alış. Tabii ki satış fazla. O zaman neyi bulacağım? Karı bulacağım. 14 onda 3x'ten 10x'i çıkarıyorum. Ne kalıyor? 4 onda 3x lira kalıyor. Bu kadar karımız var. Şimdi 10x'lik bir ücretten, bakın 10x'ten ne kadar kar elde ettim? 4 tam onda 3x kar elde ediyorsam yüzde ne kadar kar ederim? Yüzdeki karım nedir? Yine doğru orantı. Gene çapraz çarp. Ne oldu? Aslında şimdi şuradaki x, buradaki x. Şuna x demeyelim değil mi? Karışmasın. Her taraftan x olmasın. Şuna soru işareti diyelim. O zaman ne oldu soru işaretimiz? Şöyle doğrudan yapayım isterseniz soru işaretini. Şu ikisini çarpacağım, 10x'e böleceğim. Yani 100 çarpı 4 tam onda 3x bölü 10x. Gene x'ler sadeleşiyor mu? Sadeleşti. Bu sıfırla bu sıfır gitti. 10'la da 4 tam onda 3'ü çarparsam cevap 43 olacak değil mi? Yani %43 kar elde ediyormuş sütçü. Sulu sütten. Geçtik dersimizin son sorusuna. Bir manavdaki sebzeler çürüyerek %60 fire vermiştir. Buna göre maliyet yüzde kaç artmıştır diye soruyor. Şimdi sebzeler toplamda 100 kilo olsun ve maliyeti de 100 lira olsun. İşi kolaylaştıralım. Sebzeler toplamda 100 kilo, maliyet 100 lira. Kilo başı maliyet 1 lira oluyor. %60 fire vermiş. Şimdi %60 fire verirse 100 kilonun %60 fireli hali 40 bölü 100 olur ki şunlar sadeleşince ne kalacaktır? 40 kilo sebze kalır. Kalan sebze 40 kilo ona göre. Şimdi biz maliyet yüzde kaç artmıştır bunu hesaplamaya çalışacağız. Şimdi maliyetteki hesabımız. Ne demiştik? 100 lira demiştik maliyet. 40 kilo sebze kaldı. Yani 100 kilonun içinde 40 kilo Eksi 100 kilonun içinde 100 liranın içinde 100 kilo. Yani her birinin 1 kiloluk maliyetinin ne kadar arttığını bulmak için hesaplıyorum. Öyle değil mi? 100 liralık bir maliyet var. Bunu 40 kiloluk sebzeye böldüğümde çıkan sonucu, yani burası 100'ü 40'a böldüğümde, yani 10'u 4'e böldüm, 5'i 2'ye böldüm, 2,5. Eksi şunlar sadeleşti. Burada da 1 kaldı. Yani toplam 1,5 lira bir artış olacak. Ha. Nerede bu artış? Ne kadar da olacak? 1 kiloda. Bu 1 kilodaki artış 1,5 lira. Demek ki 1 kiloda 1,5 TL artış varsa 100 kiloda, yani yüzde ne kadarlık bir artış olacak? Yine doğru orantı. Çapraz çarpıyoruz. 1 çarpı x eşittir 100 çarpı 1,5. Zaten 1 ile x'in çarpımı x. Bu 0 15 yapacak. Bir de bir 0 daha eklersek 150 olacak. Demek ki maliyet yüzde kaç artmış oluyor? Yüzde 150 artmış. Evet, bizden istenen cevabı da böylece bulmuş olduk. Evet, kar zarar problemleri epey bir sorumuz var kitabımızda. Tabii bundan sonraki dersimizde yine daha devam ediyoruz kar zarar hesaplarına.